Evet, kesmece kavun var efendim. bir milyon lira tanesi dağıtım yapıyoruz efendim. Bak efendim bak bak. bir milyon liraya efendim. bir milyon liraya. Bu ananı sikeyim bir milyon lira. <laughs> Seni toprağa diken amına koyayım kavun.
Geometri seven Pokemon'a ne ad verilir?
Ne denir?
Dikachu.
Buna ben her seferinde niye gülüyorum?
Daha önce var mıydı böyle bir şey?
Bir e, benzeri.
Berk oradan tek at. bin T L hemen E F T havale.
Bin mi?
Evet.
Yaptım abi.
iki yüz de benden lan. iki yüz de benden.
Olmadı bu.
Oldu.
E F T'yi hemen hızlı anında hesabıma istiyorum şu an. Şu an.
Arkadaşlar tanıdık huzur evi var mı? Ya çok önemli bir konu değil. Babamın telefonda TikTok uygulamasını gördüm de. Bir soruşturalım neymiş ne değilmiş, hangisi iyi hangisi kötü, piyasayı görelim. TikTokçular da bana yazıyor abi gördün mü babam bile bizi izliyor sen bizi beğenmiyorsun diye. Oğlum benim babam adamın biri varmış çalışmış iki yapmış esprisine bile kahkaha atan adam. Kaldı ki gözler de çok görmüyor. İddia uygulamasını indirirken TikTok'ta indirmiş olabilir. Yanlışlıkla indirmiştir yanlışlıkla. Teknolojiyle pek arası yok zaten. Telefonu
Ar Ay yakalandım. Hayvan gibi. Ama kolye araya girmiş o yüzden. Senin belin ağrımıyor mu ya?
Telefonunu aç. Hoparlöre veriyorsun.
Alo Mahmut. Ne haber?
Mahmut kim ya? Aşkım ben seni çok özledim. Dün akşam gelmedi.
Yanlış numara olabilir ablacığım, ben kapatıyorum.
Yok dayı yine kaldık yine kaldık amına koyayım ya.
Oğlum niye kalıyorsun ya? Bunu atmadım.
Küfür yok. Kayıt altındasın.
Lan ben ne yapayım yarram? Açmıyor amına koyayım. Sanki kendi keyfime.
Mikrofon açık oğlum.
Kanka süre biterse zaten kabul etmiyor.
Yanı
Twitch kaç harfli? altı. Peki ya korona kaç harfli? O da altı. Bu bir tesadüf mü? Tabii ki hayır. En yüksek Twitch yayıncısı kim? Elraenn. Kime benziyor? Thor. Ters çevir. Ro. Hintçe ne demek? Kraliçe. İngilizcesi ne? Queen. Twitch'e Queen yazdığımızda karşımıza bir Queen çıkıyor. İsmi ne? Pelin. Her harfi alfabetik sıraladığımızda iki sıfır altı on beş bir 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 yedi sayısı çıkıyor. Bu ise dünyadaki toplam koronalı sayısı.
Korona ile ilgili video çeken kim? Aykut Elmas. Dur bir dakika. Yoksa Elraenn, Aykut Elmas ve Pqueen insanları ekran başına hapsederek evde kalmalarını sağlatan bir proje olabilir mi?
Nasip de varsa.
Ya Amerika tarafından virüsü yaymak için yollantılar?
Yok amına.
Berçan Güven. Biz senin gibi tişörtümüzde Amerikanya bayrağı taşımıyoruz yeğenim.
Kemal tişörtüne ne yazıyor bir baksana Allah için.
Kemal U S A yazıyor.
Kemal. Pardon.
Defolun gidin buradan.
Topla şu saçlarını. Ne dediğin anlaşılmıyor.
Hiç şeylerde seksi hareketlerle böyle şarkı söyleyip tahrik edici hareketlerle de böyle kendini okşayarak dans eden kadın görmediniz mi? Çiğ börek, niye azdırıyorsun adamları? Bana bak.
Türkiye'de para yok. Türkiye'de para var, var. Ne eksik? Ben size söyleyeyim. Tek cümle. Türkiye'de namuslu siyaset eksik. Bunu yapacağız.
Fark var. Seninle benim aramda kocaman bir fark var. Oğlum kim? Fark var.
Şeyleri bardağa dök. Yani bardağın üstünde falan yapman lazım onu.
Ne yapacağım biraz söyle bakayım.
Etrafı...
Churchill yapar gibi.
Sodaya baş parmağını kapat abi.
Evet.
Sodayı baş aşağı yap.
Evet.
Salla salla.
Salla salla çıkanları bardağa dök böyle pıs pıs yaptıra yaptıra. Ama dur.
Sikeyim ne yaptın lan bana? Oğlum! Senin amına koyayım geçer.
Unutmaya çalışırken sen de unutma beni. Siktir git lan. Unutma beni.
Tuttuğum takım Beşiktaş'tır ama Trabzonspor için ölürüm.
Ben Galatasaray'ı yuvam olarak görüyorum.
Fenerbahçe'nin büyüklüğünü tartışmaya gerek yok.
Damarlarımı kesseniz kanım sarı lacivert akar. Damarlarımı kesseniz kanım sarı kırmızı akar.
Aa, aa.
Ben de sana bakmam zaten sen benim tipim değilsin ya.
Ben senin tipin mi değilim? Ne varmış benim tipimde?
Değilsin tabii. Ya ben esmer sevmem, şu tipe bak ya.
Ne var oğlum tipimde?
Ya ne bir şey yok canım. Rabbim ömrü uzun olsun diye parlaklığını kısmış.
Evet, bu senenin sürpriz ismi Ersin'e geliyoruz.
Ersin'cim diyebilirsin Acuncuğum.
Sikerim belanı ha yavşak.
Bir dakika bir dakika.
Ne?
Bir.
Ne var oğlum?
üç, dört, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Annenin tabağı değil mi o?
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ben yemem.
Yapma annem gel lan.
Odama gideceğim ben.
Vallahi yanlışlaymış o.
Yok.
İşte şimdi sıçtınız.
Onur Buldu'yu çıplak gören birinin ilk tepkisi ne olur?
O kadar da değil.
Ne olur abi? Lütfen daha fazla küçülme.
Gülmek çok ayıp ya.
Lan kapan!
哎呀，哎呀妈咪，细了。